İyi akşamlar. Öncelikle teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı bir açıklama yapacak. Sonra da sorularınızı alacağız. Soruları sormadan önce kendinizi tanıtmanızı rica edeceğiz. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar diliyorum. Evet, e, üçüncü hafta, özellikle hafta başından itibaren Fenerbahçe ile ilgili nasıl bir oyun, e, nasıl kazanmak, tamamen kazanma odaklı bir oyun planının üzerinde çalışarak geldik. Özellikle Fenerbahçe'nin <clears throat> kendi sahasında, özellikle ilk yirmi yirmi beş dakikada oyunun büyük bir bölümünde kaybettiği topu tekrar geri almada, sayısı olarak baskıya e, fazla e, gelmesi. Biz bu baskıdan nasıl çıkarız? Hangi alanları kullanırız? Az temaslı oyunu nasıl oynarız? Topa sahip olduğumuzda özellikle o baskıyı kırabilmem için çabuk kaybetmemen gerekiyor. Ve bu e, oyunu ilk golde yanlış hatırlamıyorsam bir dalgalandırdık. Ondan sonrasında da Edi'nin ters taraftan yaptığı ortayla gol geldi. Sonra ikinci gol geldi. Onu şimdiden söyleyeyim. Burada faul var ise, hani Onuachu'nun e, bilmiyorum. E, bizim yediğimiz penaltıda aynı yerde, aynı kalede Mehmetcan'a çekilen formanın arasındaki farkı bilmiyorum. Bilmediğim için soruyorum sadece. Bunu bana aydınlatırlarsa onu merak ediyorum. Akan oyunda pek gol yemiyoruz. Penaltıdan yedik. Pozisyon fazla vermiyoruz. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Kazanmak için gelmiştik. Nasıl kazanması gerekiyorsa özellikle ilk yarıda baskılarımız, ikinci yarıda baskılarımızın fizik kalitemiz yettiği sürece sakatlıktan çıkan oyuncularımız var, e, yapmaya çalıştık. Trabzonspor'un nasıl bir oyuna ihtiyacı olduğunu bilen, bugün sadece bir maç kazandık. Uzun süre burada kazanmamışız ama bir maç, özel bir maç kazandık. Bizim gelişimimizi hızlandıracak bir maç kazandık. Çok tekrarlar gerekiyor, çalışmamız gerekiyor, kalitemizi arttırmamız gerekiyor. Bunu yapmış bir ekip var burada. Trabzon şehrinin, Trabzonspor'un nasıl bir oyun felsefesinin içinde olmak istediğini ben çok iyi biliyorum. Bunu zaman zaman uyguladık ve bunu daha iyi hale getirmemiz için çalışmamız lazım. Sadece dediğim gibi bir maç kazandık. Onun için e, oyuncularımı tebrik ediyorum. E, hafta başından itibaren buna çok inanıyorduk ve oyuncular da bunu sahanın içinde net gösterdi. Finalleri yapabilseydik, geçişlerde doğru kullanabilseydik, topa sahip oldum belki oyunu daha önceden koparabilirdik. Daha uzayabilirdi penaltılara gelmeden evvel. Kazandık, mutluyuz. Yani Cuma akşamı bir maç var, sonra milli takım arası var. Çalışmaya devam edeceğiz. Hızla gelişmeye devam edeceğiz. Bir şeyde Samet adına üzüldüm. Rakip takımın oyuncusu da olsa son iki maçta milli takımın oynayan stoperidir. Ve Avrupa Şampiyonası'na giden takımın oyuncusudur. E, asist yapmış da bir oyuncudur. E, bu oyuncularımıza biraz bu anlamda sahip çıkarsak çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Onun için onun adına üzüldüm ama e, muhakkak inişleri çıkışları vardır. Kaz- çalışarak daha iyisini yapmaya çalışacaktır o da. Teşekkürler.
Baskıyı daha şiddetli istedim ikinci yarıda. Hem bir sıfır öndeyiz. Ee, rakibin özellikle hani hem kapatmamız gereken, yönlendirmemiz gereken üçlü kurduklarında ne yapmamız gerektiğiyle ilgili veya karşılarken ne yapmamız gerektiği, nereleri kullanacağımızda veya az temaslı oyundan bahsettim. Baskımızın şiddeti devam etmesini, iki, arkasından üçüncü golün gelmesi, rakibin de bu anlamda e, böyle bir duruma bu zamana kadar düşmediği için kolay değil. E, ama seyircisi de son derece destek verdi. Dediğim gibi yirmi altı sene sonra burada e, kazanmak önemli. Bekleyerek değil, baskılı oynayarak kazandık. E, yeri geldi topa sahip olduk. Daha fazla olmamız gerekiyor. Daha iyi olmamız gerekiyor. Eksiklerimiz var. yirmi altı yıl sonra olması güzel. Yani bunu biraz evvel unuttum söylemeye. E, dünyadaki bütün Trabzonspor taraftarının ne kadar mutlu olduğunu, Trabzon şehrinin ne kadar mutlu olduğunu çok net biliyorum ve görebiliyorum. Biz onlarla çok güzel mutluluklar yaşadık. Umarım bunları tekrar yaşarız. Hem onlara hem de Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'a çok fedakarlık yapıyor. Çok özverili bir, bir galibiyetin büyük bölümünü de ona hediye ediyorum. Ya, ya sayılara, rekorlar evet bir yerde olabiliyor. Şu an itibariyle çok güzel hissettiriyor, iyi hissettiriyor. Kazanmak çok önemli. Ee, yani gelişimimizi daha hızlı e, tamamlamamız gerekiyor. Yeterli değiliz. Şu an itibariyle yarıştığımız veya e, mücadele ettiğimiz takımların iki tanesinin kadro kaliteleri ve ekonomik şeyleri çok yüksek. Onun için e, biz oyun organizasyonuyla e, hem ayakta kalacağız hem de kalitemizi adım adım arttıracağız. Sakat oyuncularımın gelmesiyle beraber daha iyi olacağız. Dediğim gibi on dokuz on dokuz yirmi altı şey, onlara çok takılı değilim. Her hafta ekiple halinde daha iyisini e, nasıl yaparız onlara bakıyorum. Şöyle söyleyeyim, maçtan evvel açıkladım aslında, gene de bilgilendireyim. Yani artık kulüplerin içinde ben özellikle bu konularda e, hassasiyetim çok fazla. E, sağlık, performans, e, bilimden de faydalanarak hareket ediyoruz. Pepe e, biliyorsunuz iki hafta evvel bir on beş dakika ilk defa oynadı. Sonrasında da iki hafta <clears throat> bir otuz beş dakikaya çıkarttık. kırk beş ile altmış arası olabilecek bir durumu vardı. Bunu kafadan mı kullanacağız? Sonradan mı kullanacağız? Pepe ile birebir görüşme yaptım. Bakasetas'la birebir görüşme yaptım. O da sakatlıktan çıktı. O da iki haftadır maç oynamış. Trezeguet ile de bu anlamda birebir görüşme yaptım. Bu süreleri, bu dakikaları hem planı yaparken hem de bunu planlıyorsun. Üç tane sakatlıktan çıkmak üzere olan diyeyim, çıkmamış. Oyuncuyla aynı anda başlamak da sıkıntılı aslında. Biliyorsun sonuçlar cevapları veya soruları değiştirebiliyor. Pepe'nin oynaması bugün attığı golle beraber kazanınca doğru oluyor. Öteki türlü doğru olmayabilirdi. Tercih bugün itibariyle baktığında doğru. Veya Edin solda olur mu derken işte Edin sol ayağından orta yapabiliyor. Futbol böyledir. Güzelliği de bu tarafta. E, asist yapabiliyor. Onun için tebrik ediyorum hocamı. Şimdi oyuncuların hakikaten yani bunu söylüyorum, tekrar yapıyorum. Bazen de sıkıyorum belki, bilmiyorum. Çok böyle dershaneye giriyoruz artık, toplantılar, analizler, oyunculara bir organizasyonu tekrar yapmaya çalışıyorum. Ee, karışık oyundan biraz daha planlı, daha organize bir oyuna çekmeye çalışıyorum. Geçen hafta da biz ilk otuz dakika iyi oynamıştık aslında. Ee, Ve bunun karşılığını alamamıştık. E, maçlar kolay kazanılmıyor. Bugün Fenerbahçe maçı, Trabzon, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, bu tür maçların konsantrasyonu çok yüksek olabiliyor. İki haftadır şöyle bir şey de var. Bir, artık daha planlı bir oyuna oyuncu inanmaya başladı. İki, iki maçtır gol yemiyorum. Hatta üçüncü maç bugün iki tane penaltı yedim. Akan oyunda yemiyorum. Bunlar bu maçla beraber kazanınca ivme daha yukarı geçiyor. Özgüven, enerji, sinerji, içerideki insanların birbirine olan mutluluğu daha fazla olabilir. Bu bizi hızlandırıyor. Mental olarak da daha iyi gidiyoruz. Bu akşam bunun keyfini çıkartıp e, yarından itibaren Konyaspor maçını kazanmak. Önümdeki tek en büyük hedef Konyaspor maçını kazanıp milli takım arasına girip tekrar çalışarak milli takımın dışındaki oyuncularla genel oyun organizasyonumuzu geliştirmek. Kazandıkça bu yol haritası nereye gidecek onu ben bilmiyorum şu an itibariyle ama bizim eksiklerimiz var. Bu bunu anlatıyorum, devamlı da ifade ediyorum. Oyun olarak var, oyuncu olarak var. Ee, onun için bunu en iyi hale getirmeye çalışacağım. Benim öncelikli hedefim bu. Bu bizi nereye taşıyacak? Onu hep beraber göreceğiz. Teşekkür ederim. Ee, biliyorsunuz yani üç sene önce e, şampiyonluk kadrosunu kurarken Berat'ı transfer etmiştik devre arasında. Ee, gelişime son derece açık bir oyuncu. Potansiyeli var. Tabii ki performans inişler çıkışlar olabilir. Çok güzel duygular yaşadık beraber. İki tane e, satabileceğimiz oyuncu vardı şampiyon olduktan sene sonra. Bir Ahmetcan Ajax'a gitti. E, Berat şeyi tercih etti. Aslında benim çok tercih ettiğim bir şey değildi. Ben gelmeden buraya dönüş sağladı. Benle ilgili çalıştığı için oyunu daha iyi biliyor. Oyunu daha iyi e, kontrol edebiliyor. Bugün aslında başlarken e, biz iki bir başlamadık. Mendy'yi bir öne çıkardık top bizdeyken. iki sekiz gibi başladık aslında bugün oyuna. Mendy de bugün özel işler yaptı bütün takımda olduğu gibi. Onun için e, Berat iyi bir oyuncu. Gelişimi açık. Umarım daha iyisini yapar. Bu potansiyeli var çünkü.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.